Merhaba değerli izleyenler, İlke T V'desiniz. Ben Denizcan Abay. Saatler on üçü gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. İsrail'le ateşkes anlaşması kapsamında Hamas söz verdiği yirmi rehineyi serbest bıraktı. Kızılhaç ekiplerine teslim edilen rehineler İsrail ordusuna transfer edildi. Ateşkes ve esir takası anlaşması kapsamında iki bine yakın Filistinli tutsak karşılığında toplam kırk sekiz İsrailli rehine serbest bırakılacak. Rehinelerin sadece yirmisi hayatta. Esirlerin Gazze kenti Deir el Belah ve Han Yunus olmak üzere üç noktadan aşamalı olarak serbest bırakıldı. Sabah saatlerinde serbest bırakılan ilk yedi esirin isimleri Matan Angrest, Alon Ohel, Gay Gilboa Dalal, Gali Berman, Ziv Berman, Aytan Mor ve Omri Miran olarak açıklandı. Hamas saat on sularında on üç esir daha serbest bırakarak canlı olan tüm rehineleri İsrail'e teslim etti. Öte yandan çok sayıda Filistinli esir ve tutsaklar İsrail hapishanelerinden yola çıkarak Gazze ve Ramallah'ta Filistinli yetkililere teslim edildi. Teslim edilen Filistinli tutsak sayısı hakkında henüz net bir bilgi yok. Evet, bütün bu aktardıklarımız olurken A B D Başkanı Donald Trump da İsrail'e geldi. Trump'ı gelişinde İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu karşıladı. Trump'ın İsrail Meclisi'ne hitap etmesi bekleniyor. A B D Başkanı ardından Orta Doğu'ya barış zirvesine katılmak üzere Mısır'a hareket edecek. Son gelen bilgilere göre İsrail Başbakanı Netanyahu da son dakika gelişmesiyle Mısır'daki toplantıya katılacak. Orta Doğu turuna çıkmadan önce basına konuşan A B D Başkanı, Gazze'de savaş bitti, ateşkes tutacak. Savaşları çözmekte ve barış yapmakta iyiyim ifadelerini kullandı. Trump, Gazze'de yürürlüğe giren ateşkese yardımcı olan ülkeler arasında Türkiye'nin önemine vurgu yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan harikaydı, gerçekten çok yardımcı oldu dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarıyla devam edelim. Gazze'de sağlanan ateşkesin kalıcı olması için insanlığa büyük görevler düştüğünü söylüyor. İsrail'in attığı imzanın arkasında durması gerektiğini belirtti Erdoğan. E, Ayrıca C H P Genel Başkanı Özgür Özel'i de eleştirdi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Trabzon'da yapımı tamamlanan tesis ve projelerin toplu açılış törenine katıldı. Erdoğan'ın gündeminde Gazze'de sağlanan ateşkes vardı. İsrail'in anlaşmadan caymaması gerektiğini söyledi.
Ateşkes anlaşmasıyla elbette her şey bitmiş değil. Şimdi çok daha büyük bir imtihan İslam dünyasını ve insanlığı bekliyor. Öncelikle İsrail'in attığı imzanın arkasında durması temin edilmelidir. Daha evvel defalarca yaptığı gibi İsrail'in bir bahane bulup anlaşmadan çark etmesine izin verilmemelidir. İkincisi, Gazze'nin yeniden süratle ayağa kaldırılmasıdır.
Erdoğan'ın hedefinde C H P Genel Başkanı Özgür Özel de vardı.
Yeni Türkiye'yi hasımlarımız dahil herkes kabullendi. Ama ülkemizin ana muhalefet partisi bunu halen idrak edemedi. Batılılar karşısında omurgalı durmayı ana muhalefete öğretemedi. Ülke içinde ne yaparlarsa yapsınlar, yurt dışına çıkınca Türkiye Partisi gibi hareket etmeleri gerektiğini bu beyefendilere bir türlü anlatamadık. Buradan C H P Genel Başkanı'na sormak lazım. Hadi kendine saygın yok. İşgal ettiğin koltuğa da mı hürmetin yok? Taşıdığın Türkiye'nin ana muhalefet partisi kimliğine de mi saygın yok? Yabancıların huzurunda ülkeni eleştirmekten hiç mi hicap duymuyorsun?
DEM Parti Grup Başkan Vekili Sezai Temelli, Meclis Komisyonu'nun bir an önce İmralı'ya giderek Abdullah Öcalan'la görüşmesi gerektiğini belirtti. Bu bir kereye mahsus değil, düzenli bir trafik ve müzakere görüşmesi mümkün olabilir diye konuştu. iki bin yirmi altı yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifine ilişkin de konuşan Temelli, halkın ihtiyaçlarını önceleyen bir bütçe talep ettiklerini söyledi.
Değerli basın emekçileri, günaydın, Rojbaş.
DEM Parti Grup Başkan Vekili Sezai Temelli, mecliste basın toplantısı düzenledi. Temelli, Kürt sorununun çözümüne dönük sürecin sağlıklı işlemesi için Meclis Komisyonu'ndan bir heyetin İmralı'ya giderek Abdullah Öcalan'la görüşmesi gerektiğini ifade etti.
Gidecek olan heyetin belirlenmesi lazım. Tabii ki bizim temennimiz aslında güçlü bir heyetin, herkesin temsiliyetinin sağlandığı bir heyetin oluşması. Öncelikle grubu olan partiler, hatta grubu olmayan partilerden de temsiliyet söz konusu olabilir.
Bir kereye mahsus değil, düzenli bir trafik ve müzakere görüşme mümkün olabilir.
Cezaevlerinde yaşanan sorunlar da Temelli'nin gündemindeydi. Meclise gelmesi beklenen on birinci yargı paketinin toplumun beklentilerini karşılayacak düzenlemeler içermesini istedi.
Bu yargı paketlerine de baktığımızda yine trafik cezalarında olduğu gibi ceza arttırmayı öncelemiş olan yargı paketleri. Hatta çocuklara bile daha fazla ceza nasıl verebiliriz aklıyla hazırlanan yargı paketleri, bunu kabul etmiyoruz. Toplumun beklentisi şudur. İnfaz yasasında bir an önce eşitlik sağlanmalıdır. Toplumun beklentisi şudur. Geçmişte gelen belli adaletsizliklerle örülmüş, birikmiş, adeta bir adaletsizlik merkezine dönüşmüş cezaevleri sorununun acilen çözümüdür. İdari Gözlem Kurulu'nun keyfi uygulamalarına son verilmesidir. Hasta tutsaklar meselesinin kalıcı bir şekilde çözülmesidir. Ve tabii ki bir an önce umut hakkının tanınmasıdır.
Sezai Temelli, Van'da şüpheli bir şekilde yaşamını yitiren üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş dosyasına yönelik gelişmeleri de yorumladı.
Ve nihayet on ay sonra Adli Tıp Kurumu e, vücudunda iki farklı kişiye ait D N A bulgusuna ulaştığını söyledi. on aydır bunu kamuoyundan sakladı. Adli Tıp Kurumu'nun vakalarını biliyoruz. Hele hele cezaevindeki e, uygulamalarından, cezaevindeki hasta tutsaklardan dolayı çok iyi biliyoruz ama bunun ötesinde bu olay özelinde de anlıyoruz ki Adli Tıp Kurumu bir tıp kurumu olmanın ötesinde olayları örtbas etme kurumu haline dönüşmüş durumda.
on yedi Ekim'de meclise sunulması beklenen iki bin yirmi altı yılı Merkezi Bütçe Kanun teklifine ilişkin de konuşan Temelli, halkın ihtiyaçlarını önceleyen bir bütçe talep ettiklerini ifade etti.
Nasıl bir bütçe olmalı? Halka yönelik, halkın ihtiyaçlarını gideren, sermayeyi önceleyen değil, toplumu önceleyen ama diğer taraftan da barışın bütçesi olmalıdır. Barışın bütçesi şudur. Her sene bütçeden silahlara yüzde onun üzerine kaynak ayırmak yerine bu kaynağı engelli yurttaşlarımızın ihtiyacı için ayırmaktır. Barışın bütçesi her sene İHA'ya, SİHA'ya kaynak ayırmak yerine bu kaynağı gençler için ayırmaktır. Gençlerin eğitim hakkı için ayırmaktır. Her sene bütçeden yüzde on üç faize kaynak ayırmak yerine bu kaynakları kadınlara ayırmak gerekir.
Emek Partisi Diyarbakır İl Örgütü'nün düzenlediği panelde Kürt meselesine ilişkin barış ve çözüm konuşuldu. Milletvekilleri Meral Danış Beştaş, Sezgin Tanrıkulu ve Sevda Karaca'nın konuşmacı olduğu panelde mevcut sürecin önemi ve eksiklikleriyle birlikte atılması gereken adımlar tartışıldı.
Bugün barış talebini sadece Türkiye içinde bir mesele olarak görmek yanılgıdır.
Emek Partisi Diyarbakır İl Örgütü, demokrasi, barış ve Kürt meselesinin çözümüne dair emekçilerin, halk güçlerinin ve demokrasi cephesinin ortak tutumunu tartışmak üzere panel düzenledi. Barışı ve çözümü konuşuyoruz başlığı taşıyan panel, Sezai Karakoç Kültür ve Kongre Merkezi'nde yapıldı. Moderatörlüğünü gazeteci Vecdi Erbay'ın yaptığı panelin konuşmacıları ise DEM Parti Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu üyesi Meral Danış Beştaş, EMEP Milletvekili Sevda Karaca ve C H P Milletvekili Sezgin Tanrıkulu oldu. Panelde ilk sözü C H P'li Sezgin Tanrıkulu aldı. Tanrıkulu, Kürt meselesinde geçmiş çözüm süreçleri ve sonrasında yaşananları hatırlatıp yeni sürecin mutlaka başarılı olması gerektiğini dile getirdi.
Çünkü başarısız olursa döndüğümüz yer bıraktığımız yer olmaz. Bu masada bir araya gelmeyi kabul eden siyasi partiler yapıcı bir biçimde bu meselenin gerçekten özüne uygun bir çerçevede çözümlenmesi noktasında adım atmak durumundalar. Bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu meselenin başından itibaren yapıcı bir tutum aldık. Yani her yurttaşımızın kendisini eşit hissettiği, bu cumhuriyete benim cumhuriyetim diyebileceği bir ortam, bir siyasal ortam, bir demokratik ortam. Bunun için de mücadele etmeye devam edeceğiz.
DEM Partili Meral Danış Beştaş da Meclis Komisyonu'nun İmralı'ya giderek Abdullah Öcalan'ı dinlemesi gerektiğini vurguladı.
Öcalan olmasa bu süreç olmaz. Kendisi bu çağrıyı yapmasa, bu kadar e, büyük bir çabayla bunu örmeye çalışmasa, arkasında durmasa bu süreç yürüyemez zaten. Şimdi onun önerilerini dinlemeyeceğiz de kimi dinleyeceğiz? Silahlı e, gerillaların, militanların e, yaşama katılımı, demokratik entegrasyonu açısından mutlaka bir hukuki zemin e, olması gerekiyor. Bütün partiler kendilerince bir hazırlık yapıyorlardır, bir mutfak çalışması yapıyorlardır. Bizim de var.
EMEP Milletvekili Sevda Karaca ise konuşmasında meselenin çözümünde emek eksenli bir yaklaşımın zorunlu olduğunu ifade etti.
Barışla ekmeğin, barışla geleceğin, barışla hayatta kalmanın arasındaki bağları daha ileriden daha güçlü kurabilirsek, gerici güçlerin yedeğine düşmeden bu toplumsal kesimlerin tamamını kapsayabilecek bir ortak muhalefet gücü oluşturabiliriz.
AK Parti İstanbul Milletvekili ve eski Devlet Bakanı Mehmet Salim Ensarioğlu, Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun Abdullah Öcalan'la görüşmeye gitmesi gerektiğini söyledi. Ensarioğlu ayrıca Selahattin Demirtaş'ın tahliyesinin süreç için olumlu olacağını belirtti.
AK Parti Milletvekili Mehmet Salim Ensarioğlu, Medyascope muhabiri Ferit Arslan'ın sorularını yanıtladı. Ensarioğlu, Meclis Komisyonu'nun İmralı ziyareti, Selahattin Demirtaş'ın durumu ve bölgesel gelişmeler hakkında görüşlerini paylaştı.
Bir insanlar idam edilmiş o gün şartlarına bir şey demiyorum.
Sürecin geldiği noktayı değerlendiren Ensarioğlu, gelişmelerden umutlu olduğunu belirtti. Orta Doğu'daki sıkıntılara, Suriye ve İsrail'deki sorunlara rağmen iyi gittiğini ve netice alınacağını düşünüyorum. Artık Türkiye'de silahlı bir sorun olacağını sanmıyorum. Türkiye'de bu konuda kesinlikle sıkıntı kalmadı dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye dışındaki Kürtlerin de hamisi Türkiye'dir açıklamasına değinen Ensarioğlu, ben de Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediğine aynen katılıyorum. Türkiye dışındaki Kürtlerin de ülkesi Türkiye, başkentleri Ankara olmalıdır. Eski Osmanlı dönemi gibi Kürt, Arap ve Türk kardeşçe birlikte olmalıdır.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne.
Bu model Suriye'de de uygulanmalı, Irak'ta ise ne yazık ki uygulanamıyor dedi. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'ndan bir heyetin İmralı'ya gidip gitmeyeceği yönündeki tartışmalara da değindi Ensarioğlu. Ben bunu iki bin on dört yılında söyledim. Silah kullanmayanlara ceza verilmemesi gerektiğini ifade ettim. M H P'nin de sürece dahil olması barış için önemli. Komisyon Öcalan'a gitmelidir dedi. Eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın tahliyesine ilişkin de konuşan Ensarioğlu, mahkeme hayır demiş ama ben ezbere konuşmak istemem ancak gönlümden geçen Demirtaş'ın tahliye edilmesidir. Bu süreç açısından da olumlu olur. Yasal olarak mümkün müdür bilemem ama süreç bağlamında doğru olacaktır ifadelerine yer verdi.
Mersin'de Pelin Yaşot Kıygan'ın yaşamını yitirdiği asansör kazasında kabini dengede tutmak için kullanılan denge ağırlıklarının kabine düştüğü belirlendi. Hazırlanan raporda kazanın önlenebilir nitelikte olduğu anlatıldı.
Mersin'in Tarsus ilçesinde bir apartmanda meydana gelen asansör faciasında bir çocuk annesi Pelin Yaşot Kıyga hayatını kaybetmişti. Kazaya ilişkin hazırlanan bilirkişi raporu göz göre göre gelen ihmalleri gün yüzüne çıkardı. otuz Eylül sabahı saat yedi yirmide asansöre binen Kıyga asansörde mahsur kaldı. sekiz dakika sonra asansör büyük bir gürültüyle eksi birinci kata düştü. Yüksekten düşen denge ağırlıkları kabin tavanını deldi ve içeride bulunan Pelin Yaşot Kıyga'nın hayatını kaybetmesine neden oldu. Bilirkişi raporuna göre bu kaza alınabilecek önlemlerle önlenebilirdi. Olayın ardından asansör firmasının yetkilileri ve apartman yöneticisi dahil dört kişi tutuklandı. Bilirkişi heyeti kazanın asıl sebebinin teknik bir arızanın zamanında giderilmemesi ve gerekli kontrollerin yapılmaması olduğunu tespit etti.
Raporda asansörün bakımını üstlenen G Asansör firmasının fren sisteminin devreden çıkmasını engelleyecek tedbirleri almadığı ve apartman yönetiminin şikayetleri ciddiye almadığı vurgulandı.
Türkiye İstatistik Kurumu Ağustos ayına ilişkin kümes hayvancılığı üretimiyle süt ve süt ürünleri üretimine ilişkin verileri açıkladı. TÜİK'e göre Ocak-Ağustos döneminde yumurta üretimi bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yedi virgül bir azaldı.
Türkiye İstatistik Kurumu kümes hayvancılığı üretimi Ağustos iki bin yirmi beş verileriyle Ağustos ayı süt ve süt ürünleri üretimine ilişkin verileri yayımladı. Buna göre Ocak-Ağustos döneminde bir önceki yılın aynı dönemine göre tavuk yumurtası üretimi yüzde yedi virgül bir azaldı. Kesilen tavuk sayısı yüzde altı virgül yedi artarken tavuk eti üretimi yüzde yedi virgül iki oranında arttı. TÜİK verilerine göre ticari süt işletmeleri tarafından toplanan inek sütü miktarı Ağustos ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde sıfır virgül beş, Ocak-Ağustos döneminde ise bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde sıfır virgül altı arttı. Ocak-Ağustos döneminde bir önceki yılın aynı dönemine göre inek peyniri üretimi yüzde bir virgül yedi, ayran ve kefir üretimi yüzde sekiz virgül üç, yoğurt üretimi yüzde dört virgül üç, içme sütü üretimi yüzde sekiz virgül bir, tereyağı ve sade yağ üretimi yüzde on virgül bir arttı.
Türkiye'nin birçok yerinde musluk suyu içilemediği için damacana su fiyatları rekor seviyelere ulaştı. yüz on liralık resmi tarifeye rağmen on dokuz litrelik damacana suyun fiyatı yüz doksan beş liraya kadar çıkıyor. Öyle ki damacana su artış oranı kiraları geride bıraktı.
Damacana su fiyatları son bir yılda rekor seviyelere ulaştı. Musluk suyu içme suyu olarak kullanılamadığı için zorunlu olarak kullanılan ambalajlı su halkın bütçesini ciddi biçimde zorlamaya başladı. Özellikle damacana su fiyatlarında zam yağmuru yaşanıyor. İstanbul'da on dokuz litrelik bir damacanın resmi satış tarifesi yüz on lira olmasına rağmen fiyatlar yüz otuz beş liradan başlayıp yüz doksan beş liraya kadar çıkıyor. Ünlü markalar son bir yılda tam üç kez zam yaptı. Eğer evinizde boş damacana yoksa yeni bidon için üç yüz lira ücret talep ediliyor. Peki neden böyle? Satılan bir damacananın içindeki suyun gerçek maliyeti toplam fiyatın yalnızca yüzde biri ila üçünü oluşturuyor. yüz elli liraya satılan suyun gerçek değeri bir buçuk ila üç lira civarında. Geri kalan tutarsa ambalaj, nakliye, personel, reklam ve pazarlama giderlerine gidiyor.
İstanbul Sucular ve Meşrubatçılar Odası verilerine göre on dokuz litrelik damacananın satış fiyatı yüz on lirayı aşmamalı. Piyasada bu tarifeye uyan neredeyse hiçbir marka kalmadığını söyleyen Oda Başkanı Ahmet Turan Akkaya, konuyu Ticaret Bakanlığı'na şikayet ettiklerini söyledi. Damacana suya gelen zamlar sebebiyle İstanbul'un bazı semtlerinde yurttaşlar su ihtiyaçlarını sokaklardaki çeşmelerden gidermek zorunda kalıyor.
Şimdi burada halka açık bir su var burada. Şimdi herkes buradan alıyor. Yani şimdi e, damacana aldığımız zaman yetişmiyor zaten. Alınan ücret yetişmiyor. Her şey pahalı.
Bunlar fırsatçılık yapıyorlar. Su o kadar zam olmaz.
Her şeye zam var. Ne yapacaksın şimdi? Yapacak bir şey yok.
İzmir'de hizmete başlayan İzmar mağazaları gel al su satış noktalarıyla yurttaşlara uygun fiyatlı suyla buluşturuyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından üretilen damacana ve pet şişe suların birlikte satıldığı noktalarda on dokuz litrelik damacana su kırk T L'ye satışa sunuluyor.
Depozitolu damacananızı alıyorsunuz yüz elli beş lira. Ondan sonra ikinci dolumda sadece kırk T L.
İstanbul genelinde üst solunum yolu vakalarında bu ay geçen yılın aynı ayına göre yüzde sekizlik artış yaşandı. Uzmanlar özellikle risk grubundaki bireylerin aşılarını ihmal etmemeleri gerektiğini hatırlatıyor.
İstanbul'da üst solunum yolu enfeksiyonu vakalarında dikkat çeken bir artış yaşanıyor. İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Abdullah Emre Güner, bu ayki vaka sayılarında geçen yılın aynı dönemine göre yüzde sekiz oranında artış olduğunu açıkladı. Uzmanlar, artışı mevsim geçişleri ve okulların açılmasıyla birlikte kalabalık ortamlarda virüslerin daha kolay yayılmasına bağlıyor. Yapılan testlerde her yüz hastadan on üçünde grip virüsü yani influenza tespit edildi. Diğer viral enfeksiyonlar da vaka artışlarında etkili. Güner, toplu taşıma ve kapalı alanlarda maske kullanımı, sık el yıkamayı ve yaşam alanlarının düzenli havalandırılmasını öneriyor. Uzmanlar özellikle risk grubundaki bireylerin aşılarını ihmal etmemeleri gerektiğini de hatırlatıyor.
Sevgili izleyenler, haberlerimizi aktardık. Ee, şimdi İsrail'de, Kudüs'te, İsrail parlamentosunda A B D Başkanı Donald Trump bulunuyor. Kendisinin parlamentoya hitap etmesi bekleniyor. Bu gördüğünüz görüntülerde az sonra başlamasını bekliyoruz. Buradan da bir kez daha duyurmuş olalım. Ekranlarda çevirisiyle birlikte Trump'ın konuşmasını dinleyeceksiniz. İlke T V ekranlarında getireceğiz o konuşmayı diyelim ve ardından tabii ki Mısır'a gidecek. yirmi liderle birlikte bir araya gelecek Trump. Fakat açıklanana göre Netanyahu katılmayacak, Mısır'a gitmeyecek.
Evet, son gelişmeler bunlar diyelim. Bizden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.